Bu odaların falan hali ne böyle ya? Ay bu çocuklar nereye gittiler böyle? Mila neredesin? Aa, ne yapıyorsun anneciğim orada sen? Mila ne oldu sana? Mila kardeşin nerede? Mila kardeşin nereye?
Market takıldı.
Karton ket mi kaçırdı? Nasıl kaçırdı anneciğim? Ben öteki odadaydım, hiçbir şey duymadım.
Ben duydum bak gitmiş. Sonra da ya kapının benim odama geldi. Odama tanımadan sonra oyuncağımı kırdı böyle.
Gerçekten mi? Karton ket mi geldi şimdi buraya kaçırdı? İnanmıyorum.
Sonra
Sonra da kaçırdı demek. Çabuk Mila, çabuk ol, çabuk ol, hemen çantanı al. Hemen gitmemiz lazım. Bu karton ketin evini bulmamız lazım Mila. Çabuk tak anneciğim çantanı. Gidelim şu karton ketin evini bulalım ya. Taktın mı anneciğim? Haydi gidelim. Babam nerede? Babana da haber verelim.
İçinde de yanına var.
Ay Danone mi var? İnanmıyorum. Çabuk çabuk kardeşini bulmamız lazım. Gidelim bu karton ketin. Dur ışıkları falan kapatayım ya. Tamam, buradaki ışıkları kapattım. Her şeyi aldık mı Milacığım? Hadi gel anneciğim. Gel çabuk. Ben de çantamı alayım. Hemen gitmemiz lazım. Aç anneciğim kapıyı. Ayakkabılarını giydin mi anneciğim? Anneciğim o skuterı bırak, hem skuterı hem seni nasıl taşıyayım anneciğim ya? Çabuk gidip bulmamız lazım.
Hayır anne ben sıkıntımı almam.
Hadi anneciğim bunu bırakmamız lazım. Bununla gidemeyiz hiçbir yere. Çok yavaş gideriz. Ay gidelim. Şu asansöre bir basalım. Asansör neden aşağıda?
Anne
Karton ket çıkıyor olabilir mi? İnanmıyorum ya. Aşağıya inmiş asansör. Mila o zaman ne yapalım biliyor musun?
anne
Merdivenlerden mi inelim? Bakalım şöyle etrafta bir karton ket var mı? Buralarda yok. Gel anneciğim ya. Ay asansör de bir türlü gelmedi. İnanmıyorum ya. Aşağıdan sesler geliyor Mila. Hadi gidelim bakalım, merdivenden inelim o zaman anneciğim. Ay gidelim bakalım. Ay Mila dikkatli inmemiz lazım. Sakın düşmeyelim, tamam mı? Bir de karton keti ararken. Şuradan bir bakayım. Burada orada biri var. Gerçekten karton ket Mila. Ay bay bay. Çabuk koş. Koş anneciğim, çabuk yakalamamız lazım onu ya.
kapıyı kapatma.
Nilya'yı da aldı götürüyor. Çabuk anneciğim acele edelim. Birlikte gidelim. Bulalım şu karton keti.
Anne kafanı eğ böyle.
Anneciğim çabuk olalım, çabuk.
Kafanı eğersen gelmez.
Evet vallahi ta yukarıdan gördük karton keti. Neyse Mila çok uzaklaşmış olamaz. Hemen gidelim şunun peşine düşelim. Ay nerelerden nerelerden geçiyor bu karton ket. Mila ne tarafa gitti acaba? Bu tarafa mı gitti? Ya gerçekten buradan gidiyor.
Evet gidiyor. Hemen koşa koşa gidelim.
Çabuk anneciğim. Koşarsak onu yakalayabiliriz galiba.
Evet. Hadi koş koş.
Hemen anneciğim koşmamız lazım.
Hızlı koş.
Koş Koşalım. Anneciğim az daha yakalamak üzereyiz. Bakalım nerede ya? Ay bu karton ket gerçekten çok hızlı yürüyormuş. Anneciğim biraz daha koşmamız lazım. Anneciğim gerçekten karton keti kaybettik. Ne tarafa doğru gitti acaba?
Evet.
Çabuk tut elimi anneciğim, birlikte gitmemiz, bulmamız lazım ya.
Hadi koşalım, koş koş.
Koşacağım ama çok hızlı koşamıyorum. Bu karton ket ne tarafa doğru gitti acaba? Sağa mı gitti, sola mı gitti? Nereden bileceğiz ki şimdi ne tarafa doğru gittiğini Mila ya? Nereden bulacağız? Ay gerçekten gece gizlice karton ketin evine gidiyoruz. Lardan çıkmaz sokak oluyor.
Anne.
Buradan gidecek büyük ihtimalle. Hadi anneciğim kenara doğru çık anneciğim. Çık kenara doğru yukarıya. Evet hadi buradan hızlıca gidelim anneciğim. Mila karton ketin evine gizlice gireceğiz. Sonra da Nilya'yı kurtaracağız, tamam mı anneciğim? Anneciğim çabuk dikkatli yürümemiz lazım. Sen kenardan öyle yürü, tamam mı? Ben de bir bakayım bakalım. Ay bu karton keti nereden bulacağız acaba ya? Hiçbir yerde yok Mila.
Anne, benim parkta zıp zıp dede var.
Ben galiba onun evini biliyorum ama. Evet sonra da oraya gideriz ama Nilya'yı kurtarmamız lazım anneciğim önce. Ay ne tarafa gitti? Galiba karton ketin evine bu taraftan gidiliyordu Mila.
Evet.
Sen hatırlıyor musun karton ketin evini?
Hadi gelin gidelim.
Çabuk anneciğim hızlı yürüyelim, koşalım.
Buraya saklanalım.
Nereye geldik biz? Ay burası ne çok karanlık Mila. Gitme anneciğim o tarafa doğru. Karton ketin evinin burası olduğuna emin misin? Mila dur bir etraf. Mila galiba karton keti gördüm. Mila anneciğim karşıda olabilir mi? Galiba o tarafa doğru gidiyor.
Anne, buraya saklanalım da.
Gördüm ben onu. Ha bak gördün mü anneciğim sen de? Hadi yürü çabuk karton keti bulmamız lazım. Galiba karşıda gördüm onu. Koş Mila yakalayalım onu, koş. Sen de gördün mü benim gördüğümü? Karton ket oradan yürüyor. Ama etraf çok karanlık. Nereden bulacağız şimdi? Çabuk anneciğim elimi tut sen benim. Elimi tut hemen birlikte gidelim bulalım şu karton keti, tamam mı? Bak gerçekten orada gördüm. Ay gene yok olacak. Mila çabuk hızlı yürümemiz lazım. Nerelere nerelere çıkıyorsun ya?
Ay yok oldu.
Ay nereden bulacağız ya? Gerçekten. Ha, buralarda bir yerde olabilir. Bir bakalım şöyle. Mila gene mi yok oldu bu karton ket? Nereye doğru gitti anneciğim ya? Sen önden git anneciğim, sen önden git. Dur bir gidelim. Dur gizlice bakalım buradan. Mila gel şuradan gizlice bakalım. Gerçekten orada yürüyor.
Hadi gidelim.
Evet.
Koşa koşa gidelim orada.
Evet gördüm ben de orada karton ket anneciğim yürüyor. Hadi çabuk hızlı olalım Mila, koşalım hemen. Gördün mü? Oraya doğru girdi. Hadi gel gidelim biz de bulalım, girelim oraya. Ay nereye girdi? Galiba burasıydı anneciğim, evet. Aa burada kapı şifresi var. Mila kapı açık mı? Kapı açık değil mi? Ay acaba ne ki şifre?
Anne ben açacağım.
Mila acaba şifre ne? Sen biliyor musun Mila şifre? Dur bir şeyler deneyeceğim ama bakalım olacak mı acaba? Açılacak mı? Ha Mila kapı açıldı. Gerçekten kapıyı açabildik. Ay girelim bakalım. Aa baksana asansöre biniyor ya, inanmıyorum.
Asansöre bindi. Hadi gel gidelim şimdi kaçıncı kata çıktığına bakacağız. Gel yanıma gel. Gel anneciğim. Buradan bakacağız şimdi acaba kaçıncı kata çıkacak. Ay hareket. Ay burada içeride galiba. Gerçekten burada. Mila gel, gördüm karton keti buradan. Ay yukarıya çıkıyor. Dur Mila, ben sana söyleyeceğim şimdi kaçıncı kata çıktı. Burada yazacak. Biz de gideceğiz peşinden. Anneciğim yanıma gel. Korkuyorum ya. Burası çok karanlık bir yer. Mila çabuk yanıma gel. Ay kaçıncı kat? İkinci kata çıktı. Çabuk anneciğim. Çabuk. Geliyorum peşinden. Çabuk ikinci kata çıkalım. Ay burası ne kadar korkunç bir apartman böyle ya. Burası gerçekten Karton Cat'in evi olabilir mi? İnanmıyorum ya. Ay şuradan bir bakalım. Burası mı acaba? Yok burası birinci kat. Bir kat daha çıkacağız. Mila nereye çıktın? Gittin mi anneciğim? Karton Cat orada mı? Ay inanmıyorum ya. Mila Karton Cat orada mı anneciğim? Dur yok ya, çok yavaş çıkıyorum. Dur bakalım şuradan gidelim. Ne tarafta acaba bunun evi? Gerçekten burası olabilir Karton Cat'in evi. Baksana Nilya'nın bebek arabası da burada. İnanmıyorum. Kapıyı çalalım mı Mila? Hadi çalalım kapıyı. Ay acaba kim çıkacak? Açmıyorlar da kapıyı. İnanmıyorum ya. Ay Karton Cat mi çıkacak Mila? Çok heyecanlandım. Ay gerçekten bu gizemli bebeği nereden buldun anneciğim? Anneciğim bu kimin gizemli bebeği böyle?
Benim.
Aa bir bakayım bakalım. Aa Mila aynı sana benziyor. Nereden buldun anneciğim? Kendin kadar zaten. Aa baban nereye gitti?
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu Hakan, sen nereden çıktın?
Bu karton keti kim aradı ya?
Mila sen mi aradın gene?
Bak.
Hayır
Ay gerçekten aramış.
benim elimde telefon yoktu.
Mila sen mi aradın yine bunu?
Hayır benim elimde telefon yoktu. Başka birisi aradı.
Ama ben odada
Hayır ben alamadım.
Aa bak aramadım aramadım diyor.
Hayır.
Bak hayır hayır diyor.
Bu gizemli bebek aradı.
Hakan yalan söylüyor olabilir.
Bu gizemli bebek aradı.
Aa ne gizemli bebek mi aradı?
gizemli bebek mi aradı?
Evet.
Bunu kim getirdi peki? Bu bizim evimize nereden geldi?
Bunu kim getirdi?
Ben
Ay bir de karton keti çağırmış. Bunu kesin karton ket bıraktı bizim kapımıza.
bugün saat arıyordu.
Dur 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 dur. Arıyor.
Nasıl bir ket o?
Bugün saat arıyordu.
Bak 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 arıyor. Açayım mı?
Aa ket arıyor. Mila anneciğim.
Açayım mı?
Bugün saat arıyordu, ben de aradım.
Alo.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Alo.
Sizin evinize geleceğiz.
İyi sen. Hayır gelme.
Geleceğiz, hem de arkadaşlarımla geleceğiz.
Benim arkadaşlarım var. Parkta arkadaşlarım var. Birlikte geliriz parkta.
Ben seni biliyorum. Sen Mila'sın.
Hayır.
YouTube videoları çekiyorsun. Ben seni
Evet.
Ben istemiyorum, git.
izliyorum. Ben sizin evinize geleceğim.
Ya ne yapmaya geleceksin? Git işte ya.
Birlikte video çekeceğiz.
Ya hadi bırak, ben seninle video falan çekmem ya.
Ay Hakan, birlikte video çekeceğiz dedi.
Bırak.
İzliyorum dedi.
Ya ne yapacağız şimdi?
Bizim videolarımızı mı izliyor acaba? Ay bir de like atsın o zaman ya, oldu canım.
Olabilir.
Bak.
Ay Mila ne yapacağız anneciğim ya?
Ay bebeğim gibi.
Ay bu bebek aradı kesin. İlk bu bebek çağırdı kesin.
Bebek ola aynen.
Bu bebekte bir şeyler olabilir Hakan. Bunu güzel bir incele bakalım sen. Bak vermiyor da.
Ver bakayım.
Bak şuna, vermiyor bir de.
Aa.
Milacığım ne oldu?
Geldi mi acaba?
Kapı mı çaldı? Ay bu bebekten ben korkuyorum. Çabuk kapıya doğru gidelim.
Mila, Mila bırak.
Şunu bırakın da gidelim kapıya. Ay bak bebeği de bırakmıyor ya. İnanmıyorum. Mila Nereye gidiyorsun? Aa, kapı çalıyor diyoruz anneciğim. Bak saklanıyor bebeğiyle birlikte.
Ya bu kapı hep çalıyor, hep şeyden sonra balkondan geliyor ya bu. Bizi yanıltıyor. Bu sefer ne yapacağız biliyor musun?
Önce balkona gidelim o zaman.
Bak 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 bak, bir dakika bir dakika beni dinle. Bu sefer buraya gizli kamera koyacağız, bakacağız bakalım içeride ne yapıyor.
Gidiyorum. Gidelim o zaman.
Tamam mı?
Birlikte gidelim.
Hayır sen bak, ben ne bakacağım ya.
Ben de gideceğim ya. İnanmıyorum. Mila birlikte gidelim. Ay ben bu bebekten korkuyorum anneciğim.
Aa bir dakika bir dakika.
Ne oldu Hakan?
Ama odadan gidin siz şeyi alın, sihirli tabanca gibi bir şey vardı. Gidin onu bulun bir ya.
Ay gideyim bakayım, bakalım sihirli bir şeyler bulalım.
Hadi ben burada bekliyorum.
Sihirli ne bulacağız ki? Su mu atsak acaba üstüne? Yo bu. Aa, sihirli çubuklarımız.
Ben
Mila sihirli çubukları hatırlıyor musun anneciğim? Bununla böyle sihir yapabiliyoruz. O zaman gidelim şu karton ketin canını okuyalım. Hadi gidelim anneciğim, yürü. Aa, karton ketin tavşanı mı? Onu da mı alacağız? Nerede olduğunu bilmiyorum. Bu ayısı.
burada yapalım mı önde?
Ne yapacağız?
Önde burada yapalım.
Sihirli mi yapacağız onu?
Hey!
Mila öyle sihir yapma. Ay korkuyorum. İğne gibi yaptın anneciğim o sihirli çubuk.
Kuz bakuz arada kamerayla.
Ay iğne yapıyorsun Mila gerçekten.
İğneye batırdım.
Dokuz pokus abrakadabra dedin. Bu bebek kıpırdadı mı?
Kapını.
Mila galiba bu bebek kıpırdadı. Mila şaka yapmıyorum anneciğim, bu bebek kıpırdadı diyorum. Mila çabuk kalk yanından. Anneciğim kolu kıpırdadı. Hareket etti az önce ya.
Ben de yine.
Gerçekten gördüm. Mila. Ay ne yaptı? Mila dur öyle yapma, korkuyorum anneciğim ya. Anneciğim bak bak bu kıpırdıyor. Gel biz bunu bırakalım da içeriye doğru gidelim.
Anne sihirli bir şey vurdu.
Ha, sihirli çubuklar. Hepsini al anneciğim. Doğru söylüyorsun. Ne kadar kullanacağımız belli olmaz. Hadi al anneciğim, ayıcığı da al, hadi gidelim.
Ben o yüzden sevmiyorum.
Ay Mila korkuyorum ya. Kesin geldi bizim evimize. Dur bakalım gizlice bir bakalım şuralardan.
Balkon ben sana yine yapacağım.
Mila dur gizlice bakacağız önce ya. Aa burada. Ay eve gelmiş gerçekten. Ay inanmıyorum Mila. Ay buraya geldi şimdi de yok oldu. İnanmıyorum. Mila nereye gitti bu ket? Mila.
Ana.
Sen görüyor musun?
Bakız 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 bakız.
Mila gitti mi ket? Hii, nereye gitti? Mila bir dakika şimdi buradaydı. Mila.
Anne bak.
Nereye gitti anneciğim? Şimdi buradaydı, inanmıyorum ya. Burada perdede falan mı? İnanmıyorum. Yok burada değil. Mila orada mı?
Ha, tamam. Evet tamam. Hadi hadi görüşürüz görüşürüz.
Hakan sen nereden çıktın? Kimle konuşuyorsun bir saattir?
Ya telefonla konuştuk, siz izlediniz mi?
İzlemedik bir şey.
Ha, yok mu?
Ya biz anca sihirli çubukları bulduk geldik. Burada ket vardı. Sen nereye gittin?
Evet. Ya telefonla aradılar, ben gittim bir telefonla görüştüm ya.
Ya sen telefonla görüştün.
Ne yapıyor sana?
Biz bak bu da iğne yapıyor ya sürekli ayıcığa.
Ya sen budu büyüsü mü yapıyorsun? Ne yapıyorsun böyle, anlamadım.
Evet galiba voodoo yapıyor ya.
Karton kete ya.
Bakız bakız arada kamerayla.
Voodoo bebeği yap. Aa, acaba bunu voodoo bebeği mi yapsak?
Ya bilmiyorum.
Aa inanmıyorum.
İğne.
Anneciğim bak karton ket geldi, sen burada oturuyorsun ayıcığına bakıyorsun. İnanmıyorum sana Mila ya.
Ya siz geldi diyorsunuz, aradık mı evi?
Buradaydı buradaydı, evet buradaydı, gördüm ben burada.
Aradık mı?
Galiba perdeden mi çıktı, ne yaptı bilmiyorum ki.
Yok burada yok, balkonda da yok.
Nereye gitti peki Hakan?
Şuralara falan baktık mı? Yok buralarda da yok ya.
Baktım burada yok diyorum, inanmıyor musun Siz bana ya.
Ya bir bakalım, bir şeye bakalım.
Gideceğim ben evin içine bakacağım.
Çocuk odasına bakalım.
İnanmıyorum size ya. Burada değil diyorum.
Anne.
Ay buralara falan mı gitti? Nereye gitti ya?
Anne. Bu evi çok.
Gördüğüme eminim, ben gördüm ya. Yalan söylemiyorum.
Aa Gülün yardım edin.
Ne oluyor baba? Bir şeyler oldu. Ha? Bir şeyler oldu. Ay işte burada ya, gene burada. İnanmıyorum. Hakan'ı içeri kilitledi ya. Aa kilitledi gerçekten. Hakan iyi misin? Mila babanı kilitledi. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Bayılma şimdi, sırası değil Mila. Mila anneciğim kalk. Babanı kilitledi diyorum. Aa Mila buldum. Buldum. Balkondan çıkalım. Buradan içeri girelim, tamam mı? O kapıyı bilmiyordur. Hadi gel anneciğim birlikte. Gidelim. Gidelim de şu keti yakalayalım artık ya. Ay ay. Nereye gitti bu ket?
Ay.
Peşimden buradan gireceğiz anneciğim. Buradan gizlice gireceğiz. Buradan bir sürü perde var burada ya. İnanmıyorum. Ay dur şuradan bir bakalım. Nerede bu ket? Burada kimse yok gibi gözüküyor. Gidelim bir bakalım. Ay, açamadık şu perde. Mila gel çabuk anneciğim. Geçtin mi? Ay Mila burada kimse yok ki anneciğim.
Anne.
Nereye gitti bu ket?
Anne bir yeni kapı aldım. Şimdi babana bakıyorum bu şeyi.
Ya Mila bir şey söyleyeceğim anneciğim.
Anne.
Ben yanlış mı gördüm? Burada değil miydi bu ket? Mila galiba ket burada. Elinde bir şey var. Elinde anahtar var. Gördüm ya. Ay bizi kilitliyor. Açıyor mu? Kapıyı mı açıyor, kilitliyor mu anlamadım ki. Mila kapıyı... Aa bize gülüyor. İnanmıyorum.
Bu anahtarı bana verirsen sana mama veririm.
Aa evet çok güzel fikir. Kışkırtma yapalım. Sana mama veririz karton ket. Abur cubur veririz. Aa vermedi ya, anahtarı vermedi. Mila ne yapacağız peki anneciğim? Kapıyı... Bir dakika. Ay gerçekten kilitlemiş. Kapı açılmıyor Mila. Ne yapacağız peki? Nasıl çıkacağız? Aa buldum buldum. Ya biz ne kadar safız. Geldiğimiz yerden çıkacağız tabii ki de. Aa anahtar attı. Mila anahtar mı atıyor? Gerçekten anahtarı attı.
Anne gerçekten bu anahtarı verdi.
Verdi. Ay geri atma Mila, ne yaptın ya?
Aa, karton ket.
İnanmıyorum sana. Mila anahtarı geriye attın ya.
Yerden buradan.
Karton ket. Mila anahtarı geriye attı. Mila o zaman gel geldiğimiz yerden çıkacağız.
Buradan çıkalım.
Yapacak bir şey yok. Buradan geriye çıkacağız.
Yapacak bir şey yok.
Bakalım. Yürü anneciğim, geldiğimiz yerden çıkacağız. Tekrardan gireceğiz. Hadi bakalım. Karton keti korkutacağız buradan. Evet hadi hızlı yürü, hızlı yürü. Çabuk onu yakalamamız lazım. Aç bakalım kapıyı. Burada mı? Burada mı? Ya yine yok ya, biz bu karton keti bulamıyoruz Mila ya. Ne bırakmış oraya? Mila orada bir şeyler mi var? Bana da göster. Danonelo süt bırak. Mila bu bebeği böyle kim koydu? Ya ben sana söyledim bu bebek hareket ediyor diye. Mila bebek hareket etti. Baksana oturmuş. Mila ne yapıyorsun ya? Ah! Mila kapıdan sesler geliyor. Mila inanmıyorum, kapıdan ses geliyor. Dur. Bebeğin sırası değil, bebeği bırak. Aa,